Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Kemal Hoca. Sosyal Bilgiler 7. sınıf konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar geçen hafta söylemiştim coğrafi keşiflerden devam edeceğiz diye. Bundan önceki konuları iyi kötü biliyorsunuz. İşte Kanuni dönemini anlatmıştım. Aslında yükselmeyi bitirdik. Bundan sonra Avrupa'daki gelişmelerden konumuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar coğrafi keşiflerden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle coğrafi keşifleri nedenlerinden bahsedelim. Yavaş yavaş irdeleyelim arkadaşlar. Şimdi bütün önemli ticaret yolları Müslümanların eline geçti. Birinci maddemiz bu. Arkadaşlar aslında bütün yollar Müslümanların dediği tabii ki Osmanlı'nın eline geçti. İpek ve baharat yolundan bahsediyor. Biliyorsunuz İpek yolu İstanbul'un fethiyle Osmanlı'ya geçmişti. Yine baharat yolu da yine Osmanlı'ya Mısır seferinde işte Mercidabık ve Ridaniye seferleriyle Osmanlı'nın eline geçmişti arkadaşlar. Bu iki önemli ticaret yolların Müslümanların eline geçmesi Batı için çok da iyi olmadı. Yollarını değiştirmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Biraz da korku var tabii ki. Doğu'nun zenginliklerine ulaşabilecek yeni yollar bulma isteği. Arkadaşlar Avrupa'nın doğuya ulaşma tek derdi Doğu'nun zenginliklerini sömürmekti. Ama artık Osmanlı olduğu için sömüremiyorlar arkadaşlar söyleyeyim. Ha bu arada Osmanlı olduğu için sömüremiyorlar dedim ama Osmanlı da gidip oraları sömürmemiştir. Bunu söyleyeyim, aklınızda kalsın. Üçüncü maddemiz pusulanın kullanılması arkadaşlar. Pusulanın kullanılması önemli. Niye? Çünkü biliyorsunuz Avrupalılar pusulayı daha önce bilmiyordu. Haçlı seferlerinden sonra pusulayı öğrendiler ve denizlerde artık kaybolmamaya başladılar ki bu da arkadaşlar sağlam gemilerle beraber yeni yerler bulmada işlerine çok fazla yaramıştır. Dördüncü maddemizde haritacılıkta ilerlemeler. Bu önemli çünkü Avrupalılar eski eserleri okumaya başladı. Özellikle coğrafi bilgileri okumaya başladı ve yeni bilgiler elde ettiler ki bu da ne oldu arkadaşlar? Coğrafi keşifleri yapmalarına sebep oldu. Avrupalıların önemlidir bu Hristiyanlığı yaymak istemeleri. Arkadaşlar adamların asıl meselesi dünyaya Hristiyanlık dinini yaymaktır sevgili gençler. Onu da söylemiş olalım. Bizim için önemli burası da arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu coğrafi keşifleri kim başlattı? İki tane ülke başlattı arkadaşlar. Kimler? İspanyollar ve Portekizliler arkadaşlar. Bu coğrafi keşifleri başlatan iki ülke ki daha sonra Avrupa ülkeleri bunlara da katılmıştır diye söylüyoruz. Ki krallar da destek verdi bunlara. Çünkü krallar derebeylerden falan şikayetçilerdi biraz. Bunlara destek veriyorlar ki bu zenginlikler kralların eline geçsin diye. Peki kim nereyi buldu ona bakalım arkadaşlar.
Hemen haritamızı, görselimizi karşımıza getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Ümitburnu. Ümitburnu burası arkadaşlar. Buranın keşfini kim yaptı? Bartolomé Diaz yaptı. Yine Amerika kıtasının keşfini arkadaşlar Kristof Kolomb buluyor. Kristof Kolomb burayı Hindistan zannedip tekrar dönmüştü. Daha sonra arkadaşlar Amerigo Vespucci Kristof Kolomb'un bu eserlerini, işte yazdığı seyir defterini diyelim, okuyor. Diyor ki yeni bir ada keşfetmiş galiba deyip aynı güzergahı takip edip yeni bir kıta, Amerika kıtasını keşfediyor arkadaşlar ki Ameriko oradan geliyor, Amerigo Vespucci'den geliyor ama kıtanın keşfini Kolomb'un yaptığını biliyoruz biz gençler. Evet, Hint Deniz Yolu arkadaşlar, bakın şurası Hint Deniz Yolu. Bu yolun keşfini de arkadaşlar Vasco da Gama yapmıştır. Yine dünyanın yuvarlak olduğunu arkadaşlar ispatlayan, kanıtlayan kişi de Magellan'dır. Bunları da unutmuyoruz. Coğrafi keşifler arkadaşlar bu şekilde yapılmış oldu. Peki coğrafi keşiflerin sonuçlarından bahsedecek olursak neler değişmiş, neler bulmuşlar söyleyelim. Arkadaşlar bir kere İpek ve baharat yolları, Akdeniz limanları önemini kaybetmiştir. Artık burayı kullanmıyor. Yeni yollar buldular ya, Akdeniz limanlarına gelen giden yok. Aslında bu da Osmanlı için ekonomik kayıp değil mi? Evet. Şimdi Osmanlı İpek ve baharat yolunu, ticaret yollarına hakim olmanın asıl amacı oradan gelir elde edebilmekti arkadaşlar. Ama amacına ulaşamadı coğrafi keşiflerden dolayı. Atlas Okyanusu limanlarındaki yerler önem kazandı arkadaşlar. Yani Akdeniz out, Atlas Okyanusu in oldu. Bunu da unutmuyorsunuz. Keşfedilen yerlerdeki doğal güzellikler ve değerli maden sömürüldü, Avrupa'ya getirildi arkadaşlar. Avrupa ekonomik olarak ne yaptı? Güçlendi. Bu ekonomik olarak güçlenen sınıfa da biz ne diyoruz? Burjuva sınıfı diyoruz. Ticaretle uğraşan, zenginleşen gruba burjuva sınıfı diyoruz sevgili gençler Avrupa'da. Hristiyanlık yayıldı arkadaşlar. Gittikleri yerlerde zorla Hristiyanlığı kabul ettirdiler. Dünyanın yuvarlak olmasını ispatlandı arkadaşlar. Coğrafi keşifler bize yeni bitki ve hayvan türleri keşfedildi. Mesela bitki türleri arasında arkadaşlar kakao var, vanilya var, domates gibi yeni bitkiler dünyaya tanıtılmıştır Amerika kıtasından çıkıp arkadaşlar. Bu da bizim için önemlidir. Tüm bunların sonucunda arkadaşlar tabii ki kiliseye duyulan Avrupa'da güven azaldı. Kilise bunları ne yapıyordu? Skolastik düşünceleriyle sürekli kandırıyorlardı. İşte dünyanın sonuna giderseniz düşersiniz, dünyadan ölürsünüz gibi saçma sapan bilgileri vardı. Bunların yalan yanlış olduğu ortaya çıktı. Avrupa bundan sonra kendine çeki düzen vermeye başlayacak coğrafi keşiflerle beraber. Coğrafi keşifler kısmı anlaşılmıştır diye söylüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Evet, devam edelim sevgili gençler. Şimdi Rönesans. Rönesans nedir arkadaşlar? Geçenlerde yarışma programında da çıkmıştı. Rönesans'ın kelime anlamı nedir diye sormuşlardı arkadaşlar. Kelime anlamı yeniden doğuş demek arkadaşlar. Yeniden doğuş. Onu da söyleyeyim. Yine Avrupa'da 15. 16. yüzyılda ortaya çıkan bilim, düşünce, sanat, mimari ve edebiyat alanında yeniden doğmak. Niye yeniden doğmak demişler? Çünkü Avrupa hep kandırılmış kilise ve din adamları tarafından. Ondan dolayı bir yeni bilgiler öğrendikleri için arkadaşlar yeniden doğuş diyorlar bunlara diye söyleyelim. Peki Rönesans nerede ortaya çıktı arkadaşlar? Rönesans İtalya'da ortaya çıktı. Rönesans'ın İtalya'da ortaya çıkma sebepleri var. Bunları söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi, İtalya'da özgür düşünce ortamı vardır. Bakın özgür düşünce ortamı neden önemli? Arkadaşlar gittiğiniz yerlerde fikirlerinizi rahat bir şekilde söyleyebilirseniz bilimsel gelişmeler yaşanır. Ama engellerseniz fikir olarak bilimsel gelişmeden söz edemezsiniz. O dönem için konuşuyoruz arkadaşlar. Ve ilk kez İtalya'da çıktı demiştik arkadaşlar. Yine görselimizde yapalım. Belki not almak isteyen arkadaşlar vardır. Bir diğer sebebi arkadaşlar, İstanbul'un fethini Osmanlı gerçekleştirmişti değil mi? Fatih Sultan Mehmet'te. İşte İstanbul'da yaşamak istemeyen Bizanslı bilim insanları çekip ne yaptılar? İtalya'ya gittiler. Yanlarında da eski eserleri götürdüler. İşte oradaki bilim insanları bu eski eserleri onların diline tercüme ettikten sonra Avrupa'da Rönesans denilen olay ortaya çıkmıştır. Bu da bir diğer sebebidir diye söyleyelim arkadaşlar. Tabii Rönesans'ın çıkış sebeplerinden bir de kağıt ve matbaa kullanımıdır arkadaşlar. Bakın yine kağıt ve matbaayı Haçlı seferlerinde Anadolu'dan öğrenip kendi ülkelerine, kendi bölgelerine Avrupalılar götürmüşlerdir. Yani yine bizden öğrendiler. Ve arkadaşlar okuma yazma oranı artıyor. Okuma yazma oranı arttıktan sonra da İncil'i de özellikle kendi artık birçok dile çevirip okumaya başladılar. Eskiden kimse okuyamıyordu ki kilise tarafından kandırılıyordu. Artık bu ihtimal ortadan kalkmaya başladı arkadaşlar. Ki Avrupa zenginleşti dedik, burjuva sınıfı ortaya çıktı dedik. Bu burjuva sınıfı arkadaşlar ne yaptı? Bilime ve sanata önem vermeye başladı. Yani parası çok olan adam ne yapar? Gider tabloya milyon dolarlar para verebilir arkadaşlar. Niye? Zaten parasının haddi hesabı yok. O yüzden de arkadaşlar bunlar da bilime sanata önem veriyor ve ortaya mesen sınıfı denilen sanatı ve sanatçıyı, bilim insanlarını koruyan mesen sınıfı ortaya çıkmıştır sevgili gençler. Onu da söyleyelim. Evet, peki gelelim sonuçlarında.
Şimdi skolastik düşünce arkadaşlar yıkıldı. Sorularda çıkıyor. Skolastik düşünce ne zaman yıkılmıştır diyor arkadaşlar. Rönesans'ta diyeceğiz. Yerine pozitif düşünce hakim olmuştur. Yani bugün günümüzde dediğimiz işte matematiktir, fendir, işte sosyaldir dediğimiz pozitif düşünce arkadaşlar, bilime dayanan düşünce ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar Avrupa'da bilimsel çalışmaların yapıldığı aydınlanma çağına ortam hazırlandı ki ilerleyen dersimizde anlatacağız arkadaşlar. Yine insanı değerli olduğunu söyleyen hümanizm akımı ortaya çıktı. İnsanı merkeze alan, insan ve insan sevgisini ön plana koyan hümanizm akımı ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ki Avrupa'nın ne kadar insancıl olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi arkadaşlar? Buradan da bir gönderme yapalım. Eski eserler okundukça kiliseye duyulan güven azaldı arkadaşlar ve reform hareketlerinin başlamasına neden oldu sevgili gençler. Peki Rönesans dönemi sanatçılarına bakalım arkadaşlar. Şimdi şunu unutmayın, Rönesans döneminde mimari olarak arkadaşlar barok tarzı dediğimiz bir tarz var mimari. Bu Avrupa'daki şatolar, böyle köşegenli dik mimariler barok tarzı diye geçiyor. Sorularda çıkabilir, aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi Rönesans dönemi sanatçılarından arkadaşlar kim var? Leonardo da Vinci var arkadaşlar ki bunun esprisini çok yapıyorsunuz. Buradan yapmayalım, gülmesinler bize. Shakespeare var arkadaşlar. Michelangelo var gibi sanatçılar var. Aynı zamanda size bir şey daha söyleyeyim sevgili gençler. Bu Rönesans dönemi sanatçıları, bu çok sevdiğiniz çizgi filmini izlediğiniz Ninja Kaplumbağalardaki o dört kahramana isimleri verilmiştir arkadaşlar, unutulmasın diye. Buradan da hatırlatmak istedim arkadaşlar. Dört tane kaplumbağanın ismi Rönesans dönemi sanatçılarından geliyor diye size bir genel kültür bilgisi de verelim. Peki Rönesans'tan sonra neye geçtik? Reforma geçtik arkadaşlar. Reform. Reform deyince aklınıza ne gelecek? Avrupa'da Hristiyanlıkta meydana gelen dinde yenilik hareketleri. Düzenleme ve yenilik hareketlerine reform diyoruz arkadaşlar. 16. yüzyılda Almanya'da ortaya çıkmıştır. Bakın Almanya'da. Tabii ortaya çıkaran asıl kahraman da kimdir? Martin Luther'dir sevgili gençler. Burası da önemlidir. Martin Luther arkadaşlar biliyorsunuz bu dönemde cennetten toprak satın alma gibi bir kural var. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Bakın cennetten arsa satma, endüljans. Bilmeyenler not alabilir arkadaşlar. Endüljans, cennetten arsa satın alma. Günahların karşılığı, sana diyorlar ki günahlarınızı biz bağışlayacağız. Cennetten toprak satın alırsan diye insanları kandırıyorlardı. İşte Martin Luther buna karşı geldi. Yine arkadaşlar aforoz var. Kişiyi dinden atmak. Yani kilise ve din adamları seni dinden çıkartırım diye tehdit edebiliyor. Ki kralları bile arkadaşlar yola getirmişlerdir yani. O kadar da etkililerdir. Bunu da unutmuyorsunuz. Martin Luther arkadaşlar buna karşı geldi. Ne yaptı? Martin Luther olayın yanlış olduğunu sürekli açıklıyor ama en son mahkemeye alıyorlar. Diyorlar kardeşim seni asacağız.
Yani bundan kurtuluşun yok. Çünkü sen ne yaptın? Dine karşı geldin diye söylüyorlar. Martin Luther'e diyorlar ki sana bir şans daha vereceğiz. Eğer özür dileyip söylediklerinin yanlış olduğunu dile getirirsen biz seni affedeceğiz diyorlar. Martin Luther diyor ki tamam, bir şartla. Bana tüm mal varlığım karşılığı cehennem topraklarını satarsanız ben sizin dediğinizi yapacağım diyor. Mahkemedekiler diyor ki arkadaşım bu deli midir, divane midir? Yani cehennemde niye toprak satın alsın? Diyorlar ki tamam, bunun parasını alalım biz. Çeksin gitsin başımızdan, en azından kurtulalım. Martin Luther arkadaşlar cehennemin tüm topraklarının buna satıldığına dair bir belge veriyorlar. Ve Martin Luther mahkemeden çıkıyor. Dışarıda büyük bir kalabalık. Diyor ki halka o zaman, ey halk, bundan sonra cennetten arsa almanıza gerek yok. Herkes şaşırıyor. Martin Luther diyor ki cehennem toprakları bana ait ve ben cehenneme kimseyi almayacağım bundan sonra diyor. Ki ne oldu arkadaşlar? Tabii bu kilise ve din adamlarının cennetten sattığı arsalar bundan sonra satılmaz. Niye? Kimseyi almayacağım diyor adam cehenneme diye. Yani aslında bu yalanın ne kadar saçma sapan olduğunu ortaya koymuştur ki ondan sonra halk ayaklanmıştır arkadaşlar. Almanya'da Martin Luther tarafından dinde yenilik harekatı başlamıştır arkadaşlar. Tabii Katolik Kilisesi'nin bozulması ve dini kendi çıkarlarına kullanması büyük etken. Yine skolastik düşüncenin yıkılması, yerini pozitif düşüncenin alması artık etkendir. Matbaanın kullanılması da İncil'in diğer dillere çevrilmesi arkadaşlar. İncil'de ne doğru ne yanlış diye öğrendiler ki zaten şunu da söyleyeyim. O dönemki İncil de yine bozulmuş İncil'dir arkadaşlar. Kendileri tarafından bozulmuş İncil'dir. Onu da söyleyelim. Rönesans hareketleriyle özgür düşünce ortamı ortaya çıktı. Bundan sonra ne oldu arkadaşlar? Tabii ki reform hareketleri başladı. Peki reform sonucunda ortaya ne çıktı? Onları söyleyelim. Bir kere arkadaşlar Hristiyanlık mezheplere bölündü daha çok. Tabii Katolik ve Ortodoks mezhebi vardır Hristiyanlıkta. Tabi bu arada mezhep nedir diye soracak olursanız din kültüründe gördünüz ama sosyal bilgiler açısından mezhep dini yorumlamadır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Aklınızda böyle kalsın. Almanya'dan sonra arkadaşlar yeni yeni mezhepler ortaya çıktı. Hristiyanlık mezhep olarak 5'e bölünmüştür arkadaşlar. Almanya'da Protestanlık mezhebi ortaya çıkıyor. İngiltere'de Anglikanizm ortaya çıkıyor. Fransa'da Kalvinizm mezhebi ortaya çıkıyor. Bunlar hepsi Hristiyanlığın mezhebi arkadaşlar. Yeni bir din değil. Bazen soruyorsunuz. Yeni bir din değil, sadece Hristiyanlığın içinde ortaya çıkan mezheplerdir diye söyleyeceğiz. Tabii. Devam edelim arkadaşlar. Eğitim öğretim kilisenin elinden alarak laikleştirildi. Bakın laik ne demektir laiklik? 8. sınıfta da göreceksiniz. Daha önce de görmüşsünüzdür ama söyleyeyim. Laik din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılması, Devlet işlerinde akıl ve bilimin esas alınmasıdır. Yani akıl ve bilim esas alındığı için eğitim öğretim kilisenin elinden alınmış ve laikleştirilmiştir diye söyleyeceğiz. Avrupa'da bilimin ve düşüncenin önündeki dini engeller ortadan kalktı. Artık kilise bundan sonra dedi ki kardeşim tamam biz kendimize çeki düzen vermeliyiz. Haklısınız, bundan önce hatalar yaptık diye ortaya çıkıyor arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aydınlanma çağı. Bakın arkadaşlar, aydınlanma çağı Rönesans, reform, coğrafi keşiflerden sonra tüm bilgi birikiminden sonra Avrupa'da bilime önem verilmeye başlandığı dönemdir. Yani biz aydınlanma çağı deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Akıl gelecek, bilim gelecek, tamam mı? Daha çok akıl gelmesi gerekiyor. Artık akıl esas alınmış. Yani öyle her bilgiye inanmıyorlar. Deney ve gözlem önemli. Bakın çok önemli. Deney ve gözlem bunlar için önemli. Tabii bu dönemde önemli tabii ki bilim insanları ortaya çıkıyor. Mesela Newton gibi değil mi arkadaşlar? Evrensel kütle çekim yasasını bulmuştu. Hatırlayın. Galileo arkadaşlar güneşin dünyanın etrafında değil, dünyanın güneşin etrafında döndüğü düşüncesini savundu değil mi? Daha büyük cisimler daha küçük cisimlerin etrafında dönmez diye söylüyor arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar insan sevgisini, hümanizm üzerine çalışmalar yapmış. Fransız İhtilali'nin öncülerindendir. Milliyetçilik akımının da öncülerindendir Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar diye söyleyelim. Peki aydınlanma çağının sonunda neler olmuştur? Bilimsel düşünce sisteminde önemli değişiklikler meydana geldi. Dediğim gibi deney ve gözlem artık çok ön plana geldi ki işin içinde de akılcılık, deneyselcilik ve gözlem gibi metotlar ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Önemli. İnsan hakları, hümanizm sevgisi, düşünceler gelişti ki zaten vardır Rönesans döneminde, burada gelişiyor. Bilim, teknolojideki gelişmeler sanayi inkılabına temel oluşturmuştur arkadaşlar diye söyleyeceğiz. Yani kısacası aydınlanma çağı deyince aklımıza akıl, bilim, deney, gözlem, insan sevgisi gelecek sevgili gençler. Bu da ne oldu? Avrupa'nın büyük oranda zenginleşmesine, kültürel birikiminin artmasına neden oldu. Ha, bu arada Osmanlı ne yapıyordu arkadaşlar? Bu arada Osmanlı hiçbir şey yapmıyordu. Osmanlı bu dönemde arkadaşlar Avrupa'yı takip etmiyordu. Niye? Zaten dünyanın en büyüğü biziz. Onlar bizi takip etsin mantığına bürünmüşler. Maalesef Avrupa'daki bu gelişmeler takip edilmediği için de çağın gerisinde kalan bir Osmanlı'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki gelelim sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı nedir arkadaşlar?
Arkadaşlar biliyorsunuz biraz önce söyledim. Coğrafi keşifler, Rönesans, Reform Avrupa'da bilgi birikimine, kültürel birikimine, özellikle sermaye birikimine yol açtı. Tabii sömürgecilikle ortaya çıkan bir sermaye birikimi var arkadaşlar. Yine toprak işte zenginlik ölçütü olmaktan çıktı. Artık değerli madenler, altın, gümüş gibi değerli madenler zenginlik ölçütü olmaya başlamıştı. Şimdi sanayi inkılabı deyince aklımıza nereye gelecek? İngiltere gelecek arkadaşlar. İngiltere'de yine buharlı makinenin bulunmasıyla ortaya çıkan bu devrime biz ne diyoruz? Sanayi inkılabı diyoruz. Arkadaşlar sanayi inkılabı sonrasında neler oldu? Burası bizim için biraz daha önemli. Şehirlerde çok sayıda fabrika açıldı. Bakın fabrika açılmasıyla beraber şehirleşme başladı arkadaşlar. Yine şehirleşme başlayınca da tabii ki göçler meydana geldi. İlk kez bakın büyük çaplı göçler sanayi inkılabında ortaya çıkıyor. Niye? İnsanlar şehirde, fabrikalarda çalışmak için köyden kente göç ediyorlar. Taşımacılık alanında önemli gelişmeler yaşandı. Niye? Çünkü bu fabrikalarda ihtiyaçtan fazlası ürünler ne yaptı? Üretilmeye başladı. Çok ürünler üretilmeye başlandı. Artık daha büyük araçlarla daha büyük nakliye yapmak gibi bir anlayış ortaya çıktı. Arkadaşlar yine 1804'te İngiltere'de raylar üzerinde giden ilk buharlı lokomotif yapıldı arkadaşlar. Artık demirin gücü daha da artmaya başlayacak arkadaşlar. Kol gücünden makine gücüne geçildi ve seri üretim başladı. Burası önemli. Buharlı gemiler ve trenler icat edildi arkadaşlar. Artık bakın daha büyük çaplı taşımacılık da meydana geliyor. Enerji kaynaklarının önemi arttı. Petrol ve kömür gibi ki Osmanlı'nın aslında şurayı daha önce takip etse çok çok daha güçlü olabilirdi ama takip etmediği için ülkesindeki petrol ve kömür gibi önemli madenleri Avrupalılar tarafından sömürüldü diyeceğiz arkadaşlar. Tabii burada arkadaşlar ne oldu? Sömürgecilik arttı. Çünkü adamlar fabrika kuruyorlar. Fabrikalarda işlenecek ürün lazım ki bunlar nereden alacaklar? İşte arkadaşlar gidip sömürdüğü devletlerden, milletlerden zorla aldılar. Ve ne oldu arkadaşlar? Bu sömürgecilik hız kazandı. Bugün işte birçok Afrika devletinin, işte Hindistan gibi yerlerin sömürülmesini sağlayan İngiltere arkadaşlar. Dün itibariyle bizden yardım bekler hale gelmiştir. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Dün haberlerde şöyle bir şey geçiyordu. İngiltere Türkiye'den yardım bekliyor. Bakın işte Allah'ın adaleti arkadaşlar. Yine tabii Türk milleti ne yaptı? Kendisine silah çekenlere, kılıç çekenlere bir kez daha yardım ederek aslında ne iyi gösterdi arkadaşlar. Hani burada saflık gibi bir şey kullanmak gereksiz. Nedir arkadaşlar? Gücünü göstermiştir. Yani ülkemizde de gurur duyuyoruz. Onu da söyleyelim arkadaşlar. İngiltere düşünsün.
Evet, Fransız İhtilali'nden bahsedelim. Kaç dakikamız kalmış? Herhalde az bir dakikamız kalmış. Bundan da bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Fransız İhtilali deyince aklınıza 8. sınıfta da çok çıkacak bu konu arkadaşlar. Direkt milliyetçilik gelecek. Bakın unutmayın. Neymiş? Milliyetçilik. Aslında imparatorlukların çökmesine neden olan düşüncedir arkadaşlar. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali neyi destekler? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın eşitlik, hürriyet, adalet, demokrasi gibi kavramları yayılmaya başlandığı bir dönem oldu Fransız İhtilali. Yine arkadaşlar demokratik ve laik esaslara dayalı milli devletler kurulmaya başladı ki Osmanlı için kötü niye? Osmanlı çok uluslu bir devlet değil miydi? Çok ulusluydu ki Osmanlı'da yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali'nin etkisiyle biz ayrılmak istiyoruz deyip ayrıldılar arkadaşlar. Osmanlı için sondur. Onu da söyleyeyim. Yine insan hakları ilk kez bir anayasa ile güvence altına alındı. Hani hümanizm hümanizm dedik ya, işte artık burada ne yaptılar? Yasalarla güvence altına alınmıştır. Milliyetçiliğin yayılmasıyla imparatorluklar dağılma sürecine girmiştir ki Osmanlı, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu gibi. Monarşi yıkılarak, monarşi dediğimiz nedir? Tek bir kişinin yönetimi demektir. Yani krallıktan bahsediyor, padişahlıktan bahsediyor. Yıkılarak egemenliğin halka ait olduğu kabul edildi. Yani aslında cumhuriyetçilik burada ortaya çıktı arkadaşlar. Yeni çağ sona erdi. Bakın yeni bir çağ sona erdiren ve yakın çağı başlatan olaya biz Fransız İhtilali diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yani bizi nasıl etkiledi diye başlığımız var. Zaten biraz önce söylemiştim. Osmanlı'nın yıkılmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Osmanlı bundan sonra zaten toparlanamadı. Azınlıklar isyan ediyor. Bu isyanları Osmanlı bastıramıyor. Çünkü güçsüz. Niye? Avrupa'da ki büyük devletler bu azınlıklara da destek oluyor tabii. Hem maddi hem manevi açıdan destek oluyorlar. Biz de bunlar karşısında hiçbir şey yapamıyoruz maalesef arkadaşlar. İşte bunları rahat bir şekilde ne diyelim takip etmediğimiz için diyebiliriz sevgili gençler. Evet, buraya kadar umarım anlaşılmayan bir şey kalmamıştır. Son bir dakikamız kalmış. Haftaya ne işleyeceğiz? Ondan söyleyeyim. Haftaya arkadaşlar Lale Devri'ne, yani Osmanlı'nın son dönemlerinden bahsedeceğiz. Lale Devri. İşte Lale Devri'nde neler yapıldı? İşte Osmanlı'da neler yenilikler ortaya çıktı ki Osmanlı toparlanmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve konumuzu ondan sonra bitiriyoruz. İşte Osmanlı'da bazı kültürel unsurlar var deyip konumuzu haftaya da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Yani bugün coğrafi keşifler, Rönesans reformu işlemiş olduk arkadaşlar. Birkaç soru var, onu alalım. Hocam etkin vatandaşlık konusunu ne zaman işleyeceğiz? Arkadaşlar konularımız bitsin, ondan sonra bakacağız zaten. Şu 30 Nisan sürecinden sonra neler olacak bir açıklama yapılsın. İnşallah okulumuzda işleriz. Dediğim gibi süreç uzarsa da haftaya işleyemeyiz ama herhalde ondan sonraki haftalarda işlemeye başlarız. Onu da söyleyeyim.
Evet, sorusu olan var mıymış? Herhalde yokmuş arkadaşlar. Peki, süremizin de sonuna gelmişiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.